Ramazanda forma girmenin sırları. Bu videomuzda sizlerle bu bilgileri paylaşacağım. Siz de bu önerileri uygulayarak Ramazan ayı boyunca hem daha zinde ve dinç hissedebilirsiniz, hem de daha rahat bir şekilde oruç tutabilirsiniz. Öncelikle nasıl spor yapmamız gerektiğini konuşacağız. Bunun yanı sıra sizlere çok işinize yarayacak beslenme tüyoları da vereceğim. Ve bunları birlikte uyguladığınızda hem bedensel hareket hem de beslenme, ki zaten Ramazan'ın en önemli özelliği nefis terbiyesi, bedenin terbiye edilmesi, karşı koyamadığımız istek ve arzuların kontrol edilmesi bakımından da ya ben yemek yemeden duramıyorum, işte tatlısız düşünemeden edemiyorum diyenler için de çok güzel bir farkındalık ayı. Hem manevi boyutta hem de sağlığımız boyutunda çok değerli bir ay. O yüzden şimdi sizlere çok güzel öneriler vereceğim. Evet değerli arkadaşlar, şimdi ilk önerimizi spor kısmıyla bir yapalım. Ramazan ayında daha önce çektiğim videolarda da belirtmiştim. O yüzden özet bir şekilde geçeceğim. İftardan hemen önce spor yapabilirsiniz ve bitimiyle beraber sofraya oturarak hemen iftara başlayabilirsiniz. Bu şekilde vücudunuzda açığa çıkabilecek yani böyle besin taleplerini, ki çünkü spordan sonra biliyorsunuz kaslarımızda bir onarım başlıyor. Bu talebi karşılayacak şekilde hemen sofraya oturup bunu gidermiş olabilirsiniz. Yani birinci senaryomuz iftardan önce sporumuzu yapıyoruz bir saat öncesinde ve hemen sofraya oturuyoruz. Veya ya ben çok halsiz oluyorum, baş ağrım oluyor, kendimi iyi hissetmiyorum diyenler olabilir. Onlar da iftarı yaptıktan 1,5 saat sonra burada yine açıkçası sporlarını yapabilirler. Zaten teravih namazının kendisi de çok güzel bir spor. Bunun yanı sıra namaz sonrasında yürüyüş güzergahı oluşturabilirsiniz kendinize. Veya işte evinizde bir egzersiz alanı oluşturabilirsiniz ve burada kendi sporunuzu yapabilirsiniz. Nedir bunlar da? İşte bir minder üzerinde bir pilates bandı, dumbbell, pilates topu, vücut ağırlığıyla egzersizler, evde bir kardiyo ekipmanı kullanımı gibi yine iftardan en az 1,5 saat sonra bunları da yapabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra hocam gün içinde yapabileceğimiz, yani oruçluyken ben gündüz, sabah, öğleden sonra bir şeyler ne yapabilirim diye sorduğunuzda da elimizdeki en kullanışlı materyal bizim esneme, stretching çalışmaları, mobilite çalışmalarımız var. Bunları da yapabiliyorsunuz. Burada terlemek yok, burada zorlanmak yok. Bol bol vücudunuzu esnetip kaslarınızı açıyorsunuz. Eklem hareket açıklığınızı geri kazanıyorsunuz. Örneğin böyle geriye dönemeyen, işte aşağı eğilip çorabını giyemeyen, kas kısalığı açığa çıkan kişiler olabiliyor. İşte oruçluyken bol bol stretching, esneme ve mobilite çalışmaları. Mobilite ne demek? Eklem hareketliliğini geri kazanmaya başlıyorsunuz. Kişinin kolu bu kadar kalkıyor. İşte bu antrenmanları yaptığımızda daha rahat geriye kadar kalkabiliyor, gelebiliyor. Vücudunuzun hareketliliğini geri kazandığınız, bunu da açıkçası yine benim kanalımda, Sağlıklı Hoca YouTube kanalımda mobilite diye arattırırsanız, mobilite egzersizleri Sağlıklı Hoca diye arattırırsanız karşınıza çıkacaktır. Çok işinize yarayacaktır. Yani gün içinde de spor yapabiliyoruz. Ama ne yapıyoruz?
Nabzı çok hızlandırmayan, çok bizi terletmeyen yavaş sporlar yapabiliyoruz. Yavaştan girmişken bir yöntemimiz daha var. Bu da çok güzel. Özellikle oruçluyken bir bandı aldınız, dumbbell aldınız, yavaş bir şekilde bandı çekiyorum ve bırakıyorum. Çekiyorum ve bırakıyorum şeklinde yapabilirsiniz. İşte aldım, bir direnç bandım var diyelim. Bunu iteceğim, yavaşça itiyorum. Şimdi bu bant gergin ya, bak yavaşça geri döndürdüğümde hem iterken hem de çekerken kas iki fazla çalışmış oluyor. Dolayısıyla sizlere tavsiyem yavaş bir tempo ile direnç egzersizleri de yapabilirsiniz. Yine dumbbell'ı aldın, kaldırdın yavaşça ve yavaşça indirdin. Yavaşça yapılan egzersizler kat ve kat kas gelişimini destekleyecektir. Evet, gelelim şimdi biraz da beslenme tüyolarına. Ramazan'da aslında en değerli şey açıkçası su, vücut için su. O yüzden su muhafazasına yönelik bir öneri listesi hazırladım sizler için. Bu arada beslenmeye geçmeden önce yine nefes egzersizleri yapabileceğinizi de belirtmek istiyorum. Yine nefes egzersizlerini de Sağlıklı Hoca YouTube kanalında bulabiliyorsunuz. Diyaframı aktive etmek açıkçası bu yönden çok faydalı olacaktır. Evet, beslenme önerilerimize gelecek olursak arkadaşlar besinleri ikiye ayırıyoruz. Vücuttan su çalan besinler ve vücuda su veren besinler. Şimdi siz sahurda vücuttan çokça su çeken gıdaları çoğaltırsanız, basit karbonhidratlar, ekmek, börek, hamur işleri vesaire, bunlara aşırı yüklenirseniz bunların sindirimi çabuk olacağı için bir kere gün içinde çabuk çakılırsınız. İkincisi de vücut bunları sindirmek için çok fazla su harcamak zorunda kalıyor. Mesela bunların bir tanesi de peynir. Sindirimi için günde yaklaşık 500 mililitre kadar bir su tüketimi gerekiyor. Siz yeterince su içmemişseniz, bir de yediğiniz gıdaların sindirimi için vücut su çekmek istiyorsa işte bu hücrelerinizden gidiyor ve bu sefer hücrelerde su kaybı yaşadığınızda da kendinizi işte böyle yorgun, halsiz bir şekilde hissedebiliyorsunuz. O yüzden nasıl vücuda su veren gıdaları çoğaltacağız, bundan bahsedeceğim. Doktor Eyüp Yılmaz'ın yine bu konuda yaptığı güzel çalışmalar var. Onun da yine videoları var. Onları da takip edebilirsiniz. Ama ben sizlere bir özet çıkarttım bugün. Vücutta değerli arkadaşlar iki tane gıda var dedik. Vücuttan su çalan, vücuda su veren. Peki ama vücuda su veren gıdalar nelerdir? Arkadaşlar salata kültürümüzü geliştirmemiz gerekiyor. Akdeniz mutfağı son derece sağlıklı. Burada salata tabağınızı büyük bir şekilde yapıyorsunuz. İçine mevsim yeşillikleri, maydanoz, roka, tere gibi, bunun yanı sıra işte salatada sevdiğiniz o mor, özellikle mor renklilerden yine bunlardan da katabilirsiniz. Mesela lahana bağırsakta çok yavaş ilerler ve sindirim esnasında içindeki su moleküllerini serbest bırakır. Yalnız iş salatayla bitmiyor. Mesela benim tercihim güzel bir salata tabağıyla beraber bir proteini birleştirebilirsiniz. İki proteini bir proteini. Mesela salata tabağı, mercimekte protein var. Mercimek salatası.
İşte nohut salatası veya işte sezar salata tavuklu gibi olabilir. Balık ve salata olabilir. Onun dışında salatanın üzerine kuru yemiş serpebilirsiniz. Ceviz serpebilirsiniz. Badem serpebilirsiniz. Üzerinde böyle zeytinyağını da gezdirirsiniz. Biraz da böyle keten tohumu eklediğinizde onun tadından yenmez. Bol bol salataya yüklenin. Sahurlarda özellikle. Neden? Bizde şey algısı var arkadaşlar. Sahurda çok fazla yersem gün içinde az acıkırım algısı var. Halbuki sahurda çok yediğimizde vücudumuz o çok yediğimiz gıdaları sindirmek için daha fazla su harcamak zorunda kalıyor. Ve bunun sonucunda da biz aslında daha çok yıpranıyoruz. Yani akıllı yemek, akıllı porsiyonlar planlamak ve mideyi tıka basa doldurmadan sahurda tokluk hissi verecek gıdalar. Bu ne demek? Bakın salatanızı yaptınız, keten tohumu veya işte hiçbir şey yok evde. Koyun bir tane yoğurt kasesi, içine atın keten tohumu, zerdeçal, zencefil, karabiber. Bunları karıştırın, bir süre bekleyin ve yiyin. Sadece bu bile sizi gün boyu tok ve zinde tutacaktır. Son derece önemli. Bunun gibi akıllı gıdalar var. Bunları tükettiğinizde bunların içinde yağ asitleri var arkadaşlar. Mesela keten tohumu, ceviz, fındık, badem, kuru yemiş de deyip geçmeyin. Mesela keten tohumunun yine içinde omega 3 yağ asitleri var. O kabuğun içinde, paketlenmiş kabuğun içinde yağ asitleri var. Çiğnediğinizde, sindirdiğinizde onu özellikle öğütebilirsiniz. Vücudunuza aslında faydalı yağ asitleri gönderiyorsunuz. Ve bunlar sindirimi esnasında vücutta su serbest bırakıyor. Mesela o yediğiniz salata vücutta ilerlerken içindeki su moleküllerini serbest bırakıyor. Bu ne demek? İftara doğru içinizde çok tatlı su topları patlamaya başlıyor. Ve başkalarının dudağı kururken iftara doğru egzersiz yapabilecek, spor hali kalmazken, spor yapabilecek hali kalmazken sizin içinizdeki o patlayan su toplarıyla özellikle çok faydalı bir enerji kaynağı olan o faydalı yağlar sayesinde yakıt kaliteli olduğu için gün boyu kendinizi enerjik ve zinde hissedeceksiniz. Neden bu konu bu kadar önemli değerli arkadaşlar? Beslenmeyi doğru yaptığınızda Ramazan ayında spor yapacak gücü de kendinizde bulabilirsiniz. O yüzden bu son derece önemli. Ramazan ayında kendinizi zinde, güçlü hissetmek istiyorsanız, rahat bir şekilde spor yapmak istiyorsanız vücudunuzdan su çalan gıdaları azaltıyorsunuz. Vücudunuza su molekülleri veren, enerji veren faydalı yağlar gibi yağlar, zeytinyağı, işte gıdaların içindeki yağ asitleri gibi bunları tohumlar gibi, keten tohumu, şia tohumu gibi bunları yine serpebilirsiniz. Bunlar son derece faydalıdır ve Ramazan'da çok işinize gelecek. Bir de Ramazan'da malum İşte hepimizin önüne pide atılıyor. Pide, ekmek, işte hurma. Bunlarda da açıkçası son dönemde biraz ekonominin de etkisiyle gramajların düşürüldüğünü görüyoruz. Gıdalarda hile yapıldığını görüyoruz. Mesela işte bir hurmayı daha size böyle tatlı ve cazip gösterebilmek için fruktoz şurubu veya işte böyle glikoz şurubu, bunların sürüldüğünü ve tatlandırıcılar eklendiğini biz gördük. Dolayısıyla doğal gıdaları da mümkün olduğunca tüketmeye çalışalım. Yani içinde doğal içeriği olan unlu mamuller mümkün olduğunca. Ben mesela favorim siyez ekmeği. Siyez ekmeği son derece sağlıklı ve bağırsak tarafından tanınan binlerce yıllık genetiği bozulmamış bir gıdadır. Siyez ve siyez ürünleri, mamulleri. Bu şekilde mümkün olduğunca da vücudunuzun tanıyacağı, vücuda girdikten sonra bir gıda hücreye gidiyor, kapıyı çalıyor, diyor ki ben geldim, girebilir miyim? Hücre bakıyor, bu doğal gıda mı? Doğalsa gel diyor. Doğal değilse kusura bakma seni içeri alamam diyor. Ben seni tanımıyorum diyor ve geri gönderiyor. O yüzden ben genelde anlatımlarını hep basit bir dil tercih ederim. O yüzden hücrelerinizin tanıyacağı doğal gıdalara öncelik vermeye çalışın değerli arkadaşlar. Anlaştık? Bu şekilde yine hücrelerinizi daha az yormuş, vücudunuzu daha az kararsız bırakmış olursunuz. Örneğin işte bir hamburger firmasından hamburgeri aldınız, yediniz iftarda. Bu gitti içeri. Şimdi bu hamburgerin eti ne? Ne kadar protein? Bununla ilgili de çok büyük sansasyonlar var. İçeriğini zenginleştirmek için bir sürü eklenti maddeleri ekleniyor. Ve vücut bunun ne olduğuna karar vermeye çalışırken iftardan sonra dikkat edin, çoğu kişi böyle çakılıp kalıyor. Uykulu bir hal alıyor. Bunun sebebi çok yediğimiz ve hücrelerin tanımadığı gıdaları çok fazla tükettiğimiz için vücudumuza arkadaşlar bütün kan dolaşımı mideye, sindirim organlarına toplanıyor. Bu nedir diyor ya, bir çeviriyor şöyle mide, bakıyor. Allah Allah, bu et desen et değil, şu desen şu değil. Yapay bir gıda, içine bir sürü besin maddesi eklenmiş, koruyucu, kıvam artırıcı vesaire derken vücudumuzu yoruyoruz. Mümkün olduğunca da doğal gıdalara yüklenmeye çalışalım, ağırlık vermeye çalışalım. Şunu unutmayın, Ramazan'da az çoktur. Yani ne kadar az ve doğru gıda yerseniz, azdan kastım böyle açlık ölüm seviyesini kastetmiyorum. Yine doyuyorsunuz, yine kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Ama doğru gıdalarla içeriği dolduruyorsunuz. Burası bir fabrika, burası bir beden mekanı. Buna doğru yakıtı verirseniz o da size doğru çıktıları verir ve Ramazan'ı forma girerek geçirebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, açlık çok önemli bir mekanizma. Yine son dönemde yapılan otofaji üzerine keşifler bize şunu gösteriyor. Açlık aslında vücudumuzu yeniliyor.
Erzurum Hakkı İbrahim Hazretleri'nin Marifetnamesi'nde çok sevdiğim bir cümle buldum. Diyor ki acıkınca organlar doyar, doyunca organlar acıkır. Daha yüzyıllar öncesinden aslında bize güzel bir mesaj vermiş. Bir de orada yine okuduğum açlık deliyi bile akıllandırır diyor. Gerçekten aç kaldığınızda zihin performansınızın da arttığını göreceksiniz. Aslında o ilk cümlede ne diyor biliyor musunuz? Acıkınca organlar doyar, doyunca organlar acıkır. Bizler yemek yediğimizde vücudumuz o yediklerimizi sindirmek zorunda. Bununla uğraşmak zorunda. Mide işte sindirecek, enzimleri gönderecek, bağırsak bunu işte yine sindirimiyle ilgilenecek, karaciğer kan yapacak vesaire, bir sürü iş çıkıyor içeride. Aç kaldığımızda organlar diyor ki ah şu an diyor gayet iyi. Biz o zaman biraz kendi bakımımızla ilgilenelim deyip vücut kendi iç bakımına yöneliyor. Ve burada otofaji konusunu iyi araştırın. Bakın otofaji merak eden arkadaşlar, vücut hasarlı hücrelerden yeni hücreler yapmaya başlıyor. Siz olduğunuz yerde gençleşmeye başlıyorsunuz. Yenileniyorsunuz, zinde hissediyorsunuz. Dikkat edin, Ramazan'ın ilk birkaç günü tamam biraz böyle baş ağrıları, halsizlikler çok işlerde oluyor ama bir haftadan sonra ya ben yemeden yapamıyorum, tatlı düşünmeden yapamıyorum diyen insanların çok daha zinde ve iyi hissettiğini biz görüyoruz. O yüzden açlığı sevin. Açlık çok güzel çünkü bir şey yapıyor, bağırsağınızı temizliyor. Bağırsakla ilgili bölümde kısa bir anlatı yapacağım ama öncesinde bir bilgi vermek istiyorum size. Bir de çok fazla karıştırarak yiyoruz arkadaşlar. Yapmayın. Pilav geldi. Pilavı yedik. Aa, karbonhidratı eriten birinci asit mideye gitti. İşte hop et geldi. Eti eriten, proteini eriten ikinci enzim mideye gitti. Abi de tatlı yedik, şekerli şeyler yedik. Aa işte şekeri eriten üçüncü enzim de mideye gitti. Ya midem yandı galiba, bir soda içeyim. Sodayı da içtik. Yani burası bir torba olsa, torbanın ağzını bağlasak ve çalkalasak pat diye havaya uçar. Bu kadar. Çünkü bunların hepsi bir kere birbirine girdiği zaman, hani bu sirke yaparken fermantasyonu biliyorsunuz. Bir sürü şeyi karıştırıyoruz. Bunlar birbiriyle fermante olarak, yani bunun içindeki bakteriler birbiriyle etkileşime girerek ortaya sirke çıkıyor. Şimdi vücudumuzda bu kadar gıdayı karıştırdığımızda buradan yükselen gazlar, buradan yükselen sindirim sonrası işte durumlar ne yapıyor? Kimisinde işte gastrit, reflü gibi stresli durumlara yol açabiliyor. Kimisinde sindirim sorunlarına yol açıyor. Şişkinlik, biraz sonra bağırsağa da gireceğiz Ramazan oruç beslenmede. Bu açıdan çok önemli arkadaşlar. Çok karıştırmak. Mesela bir protein köfte yediniz diyelim. Aa, köftenin yanına bir de tavuk yiyor. Abi bu açık büfede balık varmış, balığın da tadına bakayım diyor. Bir ondan bir ondan 3 tane farklı proteini karıştırmak yine mideyi zor durumda bırakıyor. Tek çeşit protein, yanına güzel bir salata, mis gibi size bir öğün. Yine klasik tabii iftar yediklerinizde kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar gelelim bağırsak konusuna. Çoğumuzun göbek zannettiği aslında bu bel çevremizdeki bölge göbekten ziyade bağırsak. Metrelerce bağırsaktan söz edebiliriz. Kimi kaynaklarda 6 metre, kimi kaynaklarda 9 metre. Yani kişiye göre de bu uzunluk bir kısmı değişebiliyor. İçimizde metrelerce bağırsak var. Bir ağacın kökleri gibi içimizde resmen uzanıp gidiyor. Ağaç suyu nereden çeker? Köklerinden çekip dallarını yeşillendirir. İşte vücut da o suyu aldığı ve organları yeşillendirdiği yer yine aslında bağırsaklarımız. Bağırsaklarımız vücudumuzun kökleridir ve sağlıklı olmalıdır. Elinizi dokunduğunuzda elinize şişkinlik geliyorsa, şöyle biraz ittirdiğinizde böyle bir affedersiniz geğirme isteği geliyorsa, eğilirken çorabınızı giyerken sizinle aranıza göbek gibi giriyorsa aslında o çok kişi şişkinlik göbek gibi girdiğini zannediyor ve burada şişkinlik çoğu kişinin problemi. Ramazan bu konuda çok işinize yarayacak. Ama bir teknik var. Bunu uygularsanız iftara geldiğinizde bir şey yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar bunu yaparsanız bağırsaklarınız çok rahatlayacak. İftarda çok çiğnemek. Tamam. O kadar çiğniyoruz ki sünnet-i şerifte de belirtildiği üzere en az 40 defa Peygamber Efendimizin önerisine göre çiğnemeniz gerekiyor ve ağzınızda boza kıvamına getirmeniz gerekiyor. Yani Doktor Mayer'ın günümüzde önerdiği yöntemlerden bir tanesidir. Bunu yaptığınızda arkadaşlar sindirim organlarınıza gidecek ekstra bir işi burada bitirmiş oluyorsunuz. Ve burada ağzınızdaki o çiğneme süresini uzattığınızda vücudunuz için en ideal şekle getiriyorsunuz ve muhtemelen bel çevresi şişkinliğinizi azaltacak bir yatırım yapıyorsunuz. Bunun ağızda çok çiğnemenin bir diğer faydası da Ramazan'da, iftarda ezan okundu. Böyle ezan okununca saldıranlar var. Arkadaşlar sakin. Eğer bunu yapabilirseniz bir, doyduğunuzu daha iyi hissedeceksiniz. Çünkü yediğiniz gıdaların doyma sinyali siz yedikten dakikalar sonra beyne ulaşıyor. Hızlı yerseniz doyduğunuzu anlayamazsınız. Doyduğunuzu anlayamazsanız daha fazla yersiniz. Daha fazla yerseniz de merhaba bel çevresi, merhaba fazla kilolar, merhaba ya ben de işte önümüzdeki ay spora başlayacaktım diye ahkam kesen pişman insanlar. Dolayısıyla sizlere önerim lütfen çok çiğneyin, akıllı çiğneyin ve bu şekilde bir, daha iyi doyduğunuzu hissedin. İki, bağırsaklarınızı rahatlatın, sindirim organlarınızın işini yukarıda azaltmış olun. Bunu da yaptığınızda değerli arkadaşlar çok iyi bir iş yapmış olacaksınız ve vücudunuzu daha zinde hazırlamış olacaksınız. Hızlıca bir toparlayalım. Hangi saatlerde spor yapacağımızı biliyoruz artık.
Vücuttan su çalan gıdalar ki bunlar işte bahsettiğim basit karbonhidratlar, glisemik indeksi yüksek dediğimiz kana hızlı karışan gıdalar. Bunlara da dikkat ediyoruz. Mesela işte bunlardan bir tanesi peynir, çok aşırı et tüketmek, işte çok fazla hamur işine dalmak, börek, çörek gibi böyle ekmeğe aşırı yüklenmek şeklinde. Yine bunlar da vücuttan açıkçası çok su harcanarak sindirilmesine, sindirim sonrasında da vücutta bunların atık bırakmasına yol açabilir. O yüzden sindirimi rahat, daha çok Akdeniz mutfağı, sağlıklı yağlar, tohumlar ve kuru yemişler, bunlar çok işinize yarayacak ve çok yemenin değil akıllı yemenin önde olduğu bir ay olacak ve bunu yaptığınızda Ramazan'da verdiğiniz kilolara inanamayacaksınız. Hem bel çevrenizin inceldiğini, bağırsak şişkinliğinizin yavaş yavaş düşmeye başladığını, zindeliğinizin arttığını göreceksiniz. Böylece Ramazan boyunca özellikle ilk birkaç günden sonra çok daha zinde bir şekilde spor yapabilir hale geldiğinizi göreceksiniz. Hatta benim verdiğim bu önerileri kendi danışanlarımda, üyelerimde uyguladığımızda ilk bir haftadan sonra normal spora devam eden birçok kişi oldu. Hocam hiçbir şey hissetmiyorum, kendimi çok iyi hissediyorum, ben yapacağım deyip normal <laughs> girip salonda çalışanlar bile oldu. Ben tabii sizlere birebir çalışamadığımız için evde dediğim programa göre gitmenizi tavsiye ediyorum. Ramazan ayı bereket ayı, günde İşte bu namaz vakitlerine göre devam edilmesi, yine abdest alınması, teravihe gidilmesi, bütün bunların da bedenimize bir etkisi var. Bunları da yine ayrı bir videomuzda sizlerle paylaşacağım. Özellikle namazın bedenimize faydaları konulu bir video da geliyor. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Bu da çok faydalı. Yani namazda hangi kaslar çalışıyor? Beden için faydaları nelerdir? Abdestten başlayarak, namazdan çıkarak bunu da sizlerle Ramazan ayı içerisinde bir video çekerek paylaşacağım değerli arkadaşlar. Yani bunların hepsi Allah rızası için yapılan ibadetlerdir. Ama biz burada bunun yanı sıra bedenimize olan faydalarını da konuşuyor olacağız. Öncelik Allah rızası, ikinci olarak bunları da bilmek bize çok şey katacaktır demek istiyorum. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir Ramazan'da yeni bir video ile sizlerle birlikte olduk. Rabbim önümüzdeki Ramazanlarda erişebilmeyi nasip etsin. Güzel videolarda buluşabilmeyi nasip etsin. Hepinize sağlık, mutluluk, esenlik, zindelik diliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın.